Haçova Muharebesi'nin birinci gününde İslam ordusu kafirlere ağır darbeler vurdu. Binlerce Haçlı askeri ölüm toprağına serildi. Kesilen kellelerden tepeler oluştu. Bütün bunların sonucunda ikinci gün olduğunda kafirler bataklık bölgelerden geriye doğru çekildiler. İslam ordusuyla kafir ordusu arasında bir bataklık vardı ve bu bataklığın belli başlı geçitleri bulunuyordu. Düşmanlar ordugahlarını geriye doğru çekerek bu bataklıktan uzaklaştılar ve geçit yerlerini muhafaza etmekten vazgeçtiler. İslam ordusuyla düz bir yerde açıkça savaşmak istiyorlardı. Zira ellerinde bulunan donanım ve imkanlar çok genişti. Yani İslam ordusundan donanım bakımından çok üstündüler. Hem sayı bakımından hem de teçhizat bakımından çok güçlü bir haldeydiler. Bundan dolayı İslam ordusunun o geçitleri aşarak karşılarına gelmelerini istiyorlardı. Bu durum karşısında İslam ordusu bataklığı aşarak düşman ordusunun bulunduğu tarafa geçti ve orada düşmanların ordugahının karşısında alaylarını ve taburlarını konuşlandırmaya başladılar. Düz bir alanda açıkça muharebe yapacaklardı. Bataklığın geri tarafı güvenli bir yerdi. Bundan dolayı Sultan 3. Mehmet Han'ı bataklığın karşı tarafına, düşman ordusunun bulunduğu tarafa geçirmediler. Padişah bu tarafta kaldı. Ancak ordunun hemen hemen tamamı karşı tarafa geçti. Çalazade Sinan Paşa komutası altında bulunan askeri birliklerle düşman üzerine birkaç saldırı girişiminde bulundu. Lakin kafirler ikindi vaktine kadar ordugahlarından dışarı çıkmadılar. Ordugahlarının etrafında derin hendekler ve siperler bulunuyordu. Çadırlarını ve malzemelerini muhafaza edebilmek için ordugahlarının etrafına çok sıkı savunma hatları oluşturdular. İslam ordusunun bu savunma hatlarını aşabilmesi pek mümkün görünmüyordu. Zira düşmanların istihkamları çok sağlam bir haldeydi. Kafirler ikindi namazının vaktine kadar çok sıkı bir hazırlık içerisindeydi. Askerlerinin donanımı ve silahları o dönemin en kaliteli malzemelerinden yapılmıştı.
Nihayet ikindi namazı vakti geldiğinde kafir orduları büyük bir kalabalıkla ve gümbürtüyle ordugahlarından dışarı çıktılar. Büyük sahra toplarını yerleştirdiler ve İslam ordusunu top atışına tabi tuttular. Daha sonrasında on binlerce Haçlı askeri demir zırh yığını içerisinde İslam ordusuna karşı hücuma kalktı. Yaptıkları hücum zırhlı süvarileri sebebiyle çok etkili oldu. Düşman safları arasında çok sayıda zırhlı süvariler bulunuyordu. Bunların yaptığı saldırılar sebebiyle İslam ordusu çok sarsıldı. Zaten bulundukları yer düz bir alandı. Yani böyle yerlerde süvari birlikleri çok daha etkili bir şekilde savaşabilir. Bu sebepten dolayı kafir süvarilerinin yaptığı hücum çok etkili oldu. Düşman ordusu adeta demirden bir dağı andırmaktaydı. Bütün askerleri, yani askerlerinin önemli bir kısmı zırhlara bürünmüş bir haldeydiler. Bu durum karşısında maalesef İslam ordusu bu saldırılara daha fazla dayanamadı ve geri çekilmeye başladılar. Öyle ki bataklığın dahi karşısına geçerek önceki yerlerine geri döndüler. Bu derece geri çekilmişlerdi. Kafirler İslam ordusunu geriye ittikten sonra, geri çekilmeye mecbur bıraktıktan sonra Otağ Hümayun'un bulunduğu noktaya kadar yaklaşmayı başardılar. Domuz sürüsü gibi hücum ediyorlardı. Sultan 3. Mehmet Han düşmanların yaptığı yoğun saldırı üzerine Hasan Paşa'ya haber gönderdi. Hasan Paşa muharebe konusunda çok tecrübeli bir insandı. Daha önce pek çok kahramanlıkları görülmüştü. Nitekim bu muharebede de kafir ordusunun arka tarafına bir süvari manevrası yapmayı başardı. Komutası altında bulunan sipahi birlikleriyle beraber düşman ordusunun arkasından dolaştı ve kafirlere arka taraftan saldırmaya çalıştı. Lakin düşmanların donanımı çok sağlam bir haldeydi. Rumeli gazilerinin geldiğini görür görmez hemen onları kurşun yağmuruna tuttular. Zira sayıları çok fazlaydı ve artçı birlikleri de bulunuyordu. Bundan dolayı Hasan Paşa'nın, Gazi Hasan Paşa'nın yapmaya çalıştığı bu sarma harekatı maalesef ki başarısız oldu. Çünkü kafirler buna karşı hazırlıklıydılar. İslam ordusu burada ağır bir bozgun yaşadı maalesef. Askerlerden bazıları padişahın dahi kaçtığını zannettiler.
Askerler çadırları ve malzemeleri orta yerde bırakarak Belgrad ve Budin kalelerine doğru kaçmaya başladılar. Düşmanlar Otağ Hümayun'un çok yakınlarına geldiler ve burada kılıç kılıca bir mücadele başladı. Padişahın etrafında bulunan Yeniçerilerle kafirler arasında kıyasıya bir mücadele başladı. Düşmanlardan bazıları padişahın bulunduğu çadırın iplerine kadar el uzatmayı başardı. Lakin etrafta bulunan Enderun ağaları bu yaklaşanları öldürdüler. Sultan 3. Mehmet Han düşman ordularının bu kadar yakınlara geldiğini görünce büyük bir dehşete kapıldı. İster istemez içini korku kapladı ve ne yapılması gerektiği konusunda yanında bulunan Hoca Saadettin Efendi Hazretlerine sordu. Yani bu durum karşısında şimdi ne yapabiliriz diye sordu. Hoca Saadettin Efendi ona tevekkül ve sabrı telkin etti. Cihat konusunda onu teşvik etmeye çalıştı. Hoca Saadettin Efendi Hazretlerinde bulunan din gayreti ve cihat arzusu padişaha ve etrafındaki insanlara da sirayet ediyordu. Hazret şöyle dedi: Lazım olan yerinizde sebat ve karar etmektir. Cengin hali budur. Ecdadınızın zamanında olan muharebeler çoğunlukla böyle vaki olmuştur. Mucizat-ı Muhammedi aleyhissalatu vesselam ile inşallahu teala fırsat ve nusret ehli İslam'ındır. Hatrınızı hoş tutun. Hoca Saadettin Efendi'deki din gayreti padişaha ve etrafındaki vezirlere de sirayet etti. Ayrıca diğer askerleri de gaza konusunda gayrete getirmeye çalıştı. Nitekim padişah Hoca Saadettin Efendi Hazretleri vasıtasıyla büyük bir cesaret buldu. Zaten kendisini aylar öncesinden cihada davet eden kişi de kendisiydi. Sultan 3. Mehmet Han bu zor durum karşısında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hırkayı şerifini giydi ve Cenab-ı Hakk'a münacatlarda bulundu. O sefere çıkarken de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hırkasını beraberinde getirmişti. Bilindiği üzere insan böyle zor durumlarda kaldığı zaman, sıkışık anlarla yüz yüze kaldığı zaman Cenab-ı Hakk'a karşı çok daha içten ve samimi dualarda bulunur.
Rahat zamanlarda insan bu şekilde dua edemez. Nitekim 3. Mehmet Han'da da diğer komutanlarda da böyle bir hal meydana geldi. Haçlı ordularıyla burun buruna kaldılar ve ellerindeki imkanları neredeyse tükenmişti. Bu durum karşısında Cenab-ı Hakk'a çok içten dualarda bulundular. Kafirlere karşı Hak Teâlâ'dan yardım niyaz ettiler. Onların yaptığı bu samimi dualar vesilesiyle Hak Teâlâ, İslam ordusuna daha önce hiç görülmemiş bir zafer nasip etti. Zaferin kazanılmasına vesile olan şey şudur. Kafirler orduyu Hümayun'u bozguna uğrattıktan sonra zaferi kazandıklarını zannettiler ve büyük bir gururla ve kibirle İslam ordusunun malzemelerini yağmalamaya başladılar. Tabii bu yağma esnasında ordunun bütün saf düzeni bozulur. Askerler sağa sola dağıldığından dolayı nizami düzen tamamıyla bozulur. Halbuki o zamanlarda, ki günümüzde de aynı şey geçerli, ordunun düzenli bir şekilde, etkili bir şekilde savaşabilmesi için askerlerin birlik düzeni halinde, nizami bir şekilde bulunmaları gerekir. Dağınık ve düzensiz bir halde bulunan bir ordu doğru düzgün bir şekilde savaşamaz. Etkili bir şekilde savaşabilmeleri için nizami bir şekilde saf düzeni halinde bulunmaları gerekir. Kafirler burada yağma yapmak amacıyla her yere dağıldılar. Orduda bulunan, yani İslam ordusu içerisinde bulunan geri hizmetçiler, yani at bakıcıları, aşçılar, oduncular, at seyisleri toparlanarak dağınık ve düzensiz bir halde bulunan Haçlı ordusuna saldırıya geçtiler. Orduyu Hümayun'un geri hizmetini gören bu hizmetliler, yani deveciler, at seyisleri, aşçılar, ellerine geçirdikleri baltalarla, çekiçlerle, nacaklarla toplu bir halde kafir ordusuna karşı hücum ettiler. Düşmanlar dağınık ve düzensiz bir haldeydi. Zafer kazandıklarını zannediyorlardı. Bundan dolayı toplu bir halde hücuma geçen Müslümanlara karşı doğru düzgün bir karşılık veremediler. Ve Müslümanlar kafirleri birer birer kırmaya başladılar. Hiç böyle bir şey beklemiyorlardı. Yani orduyu Hümayun'u tamamen yenilgiye uğratmış bir haldeydiler.
Yani bu hiç ellerinde silah dahi bulunmayan bu Müslümanların böyle bir saldırıya cesaret edebileceklerine inanmıyorlardı. Hoca Saadettin Efendi vesilesiyle İslam ordusu içerisindeki herkes büyük bir cesaret elde etmişti. Bundan dolayı bu hizmetliler dahi, ordunun hizmetiyle sorumlu olan bu kişiler dahi böylesine büyük bir cesaret elde ederek kafir ordusuna karşı böyle bir hücum başlattılar. Ordudaki hademeler düşman ordusunu kırmaya başladılar. Ordudaki hademeler kafir ordusuna çok ağır kayıplar verdirdiler ve düşman ordusu düzensiz ve dağınık bir halde olduğundan dolayı doğru düzgün bir şekilde karşılık veremedi ve en sonunda kaçmaya başladılar. Ordu hademeleri hep bir ağızdan tekbir ve tehlil sesleri yükselttiler ve kafir kaçıyor, kafir kaçıyor diye bağırdılar. Bunu duyan diğer sipahiler, akıncılar ve yeniçeriler geri döndüler ve düşman ordusuna karşı saldırıya geçtiler. Akşam oluncaya kadar on binlerce düşman askeri öldürdüler. Kafirler o kritik saldırı karşısında, bu ani saldırı karşısında toparlanıp bir araya gelemedi. Zira on binlerce askeri bir araya toparlamak ve saf düzenine geçirmek belli bir zaman ister. Ancak Müslümanların yaptığı bu ani saldırı karşısında kafirler bunu yapamadılar. O dar zamanda bunu yapabilme imkanı mevcut değildi. Düşmanlar kaçmaya çalıştılar ancak kaçmayı da beceremediler. Çünkü kaçmaya çalıştıkları yer bataklık bir alandı. Ordugahları karşı tarafta bulunuyordu. Ordugahlarına ulaşabilmek için bu bataklığı aşmaları gerekliydi. Aşamadıklarından dolayı 50 binin üzerinde 100 bine yakın ölü verdiler. Çok az bir kısmı kurtulabildi. Naima tarihinde rivayet edildiğine göre öldürülen askerlerin sayısı 100 bin civarındaydı. Allah'ın tevfikiyle mücahitler ordusu kafirlere ağır bir şekilde bozguna uğrattılar. Bu muharebenin çok ilginç yanlarından birisi de şudur. Savaşın kazanılmasına vesile olan kişiler ordunun hademeleriydi. Yani oduncu, aşçı, atlara bakan seyisler, deveciler. Yani bunlar silah eğitimi dahi almayan insanlardı ve o kafir ordusuna karşı baltalarla ve sopalarla saldırdılar.